Hello Leute, bam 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 bam, CANKO Gamer hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 5v1 klan savaşına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar 5v1 klan savaşı yapıyorum. Rakip 5 kişi, ben bir tekim, tek kişiyim. 1'e ve 2'ye saldıracağım bu bölümde arkadaşlar. İnşallah üçleriz. Bu arada videoyu gece vaktinde çekiyorum. Hani sesim kısık olursa falan özür dilerim şimdiden. Klan savaşından dolayı gece çekmek zorunda kaldım. Arkadaşlar öncelikle birinci sırayın şöyle bir düzeni var. Ben adamı <laughs> taktik avcıyım diyorum. Kartal topu görmedim. Yani yok arkadaşlar. Adamın kartal topu yok. Bu çok büyük bir avantaj. Kraliçe yürüyüşünü şuradan başlatacağım. İlk duvarı kıracağım. İkinci ve üçüncüyü kırabilirsem tabii ki. Çok iyi olacak. Burada iki tane çoklu cehennem kulesi var. Bakalım 3 dondurma aldım. Klan kalesi boş diye neredeyse. 3 dondurmaya güveniyorum arkadaşlar. Ama barbar kralım yok. Hibritte de bir değişikliğe gittim. Madencileri birazcık azaltıp pek kaldım. Koridoru şetsin diye arkadaşlar. Darlasın diye, yani tam istediğim koridordan girmek için. Saldır dedim, bakalım her şey tam mı? Klan kalesi tam. Büyüler tam. Koruyucum güzel. Kraliçe de güzel. Büyüler her şey tam. Dediğim gibi şuradan yapmaya çalışacağız. Bakalım İnşallah taktik tutar diyorum. Taktiğim tutarsa kesin 3 zaten. Evet arkadaşlar, kesin 3. Bebek ejder almayı unuttum. Bebek ejderim yok. Bebek ejder yok. Ne yapacağım o yüzden? Ne yapacağım? Hemen hemen karar vermem lazım. Şuraya bir büyücü. Aynen. Şuraya, oraya değil de. Şuraya bir büyücü. Çok güzel. Tamam. Koridoru. Kraliçenin girdiği yeri inşallah girer arkadaşlar. Kraliçe içeri bir balon attım arkasından. Süper duvar yıkıcıyı hemen attım. İnşallah inşallah içeri girer ya. Çok iyi yere gitti arkadaşlar. Süper duvar yıkıcı çok iyi yere gitti. İnşallah içeri girer, dışarı çıkma. Sakın dışarı çıkma okçu kraliçe. Sakın. Çıkma lütfen. Hayır. Onları bırak. Lütfen içeri.
İşte bu be. İşte bu. Kraliçe içeri girdi arkadaşlar. Şuradan diğer duvar yıkıcımı da kullanıyorum. O da çok iyi yere gitti. Dur. Bir saniye. İşte bu. Şurada hemen öfke büyüsü. Zehir almadım arkadaşlar. Dediğim gibi klan kalesi azdı çünkü. Haydi kraliçe bastır. Şurada çok hasar alıyor. Haydi kraliçe. Evet. Şifacılar da şifanın etkisine girdi. Şuradan bir öfke daha kullanacağım. Bir dondurma daha kullanacağım. Kraliçeyi efsane yere soktuk. Burada kraliçenin özelliğini kaybetsek bile sıkıntı olmaz. Şöyle haydi kraliçe. Ve saldırıya başlamam lazım arkadaşlar. Artık saldırıya başlamam lazım. Vaktimiz çok az çünkü. Şöyle çok iyi gitti. Kraliçe yürüyüşü var ya, böyle efsane yaptık. Gerçekten büyük koruyucu atmayı unuttum. Bakın stresten. Şurada bir şifa kullanacağım. İnşallah zamanımız yeter. Şurada büyük koruyucuyu bastım. Her şey içindeyken arkadaşlar. Bakalım. Şu anda tek korktuğum zaman. Köyde hiçbir şey kalmadı. Şuraya da bir şifa kullanacağım. Bakalım şuradan arkadaşlar son 28 saniye kaldı. Kraliçenin özelliğini kullandım. Haydi oğullar, haydi aslanlar. Ya. Haydi, haydi. Daha hızlı, daha hızlı. Ya inanılmaz ya, inanılmaz abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? İnanılmaz abi ya. Hibrite çok geç saldım arkadaşlar. Gerçekten hibrite çok geç başladım ama kraliçe yürüyüşü efsaneydi be. Onu devam ettirmek istemiştim ya. Köyde hiçbir şey kalmamıştı arkadaşlar. Neredeyse köyde hiçbir şey kalmamıştı zaten. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz.
Sinirim bozuldu. Yemin ediyorum sinirim bozuldu ya. Böyle bir şey olabilir mi abi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Gerçekten sinirim bozuldu. Sinirim. Neyse, klan kalesini doldurayım arkadaşlar. İkinci savaşla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Klan kalesini doldurdum. Ordu da hazır. İkinci sıraya bir gözcülük yapalım. Burada gerçekten risk atmak istemiyorum. Hibrite erken başlamak istiyorum. İki bebejler, bir bebejleri büyük fabrikasının oradan, diğer bir bebe buna konuşamadım. Diğer bebejleri de iksir toplayıcını oradan bırakmak istiyorum. Vuracaktır ama hava savunması vuracaktır ama o iksir toplayıcı alacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar amacım şu cehennem kulesini almak. Çoklu cehennem kulesini. Klan kalesi 6 tane birim var içinde ama kraliçe içeri girerse o da çıkar. Ve hibrite erken başlamalıyım. Burada zamana dikkat etmeliyim. Saldır dedim. Her şey tamam. Bu arada bandenciden biraz kıstım arkadaşlar. Ve balon almadım. Arkadaşlar Pekka'yı almak zorundayım. Dediğim gibi koridoru kısaltmak için Pekka lazım. Yani Pekka değil aslında, normalde kralı kullanıyoruz bildiğiniz gibi. Hani hibrit saldırısında orada kralı kullanıyoruz. Ama burada maalesef ki şu anlık kralım inşaatta. Şöyle verdik. Kraliçe yürü baba yürü. Arkadaşlar şurada hemen hızlansın diye bir büyü, öfke büyüsü, daha hızlı halledelim diye. Orası da kapandı, çok iyi. İnşallah kraliçe içeri girer. Kraliçe içeri gir, kraliçe. Girdi gibi ya. Aynen, girmese de oradaki çoklu cehennemi alacaktır. Bir öfke büyüsü daha patlattım oraya. Haydi haydi aslan kraliçem. İşte bu. İçeri gir. Gir içeri. Onu da çok iyi. Şu an zamanımız daha var. Biraz daha kraliçe yürüyüşünü yapalım diye düşünüyorum ben. Kraliçe içeri girerse çok iyi olur. Tam merkeze. Orada bir öfke daha kullanacağım. Tam merkeze girdi. Şurada bir tane daha arkadaşlar öfke büyüsü kullanacağım. Ve hibrite de başlayacağım. Şuradan Pekka'mızı atıp şuradan hibrite başlamak istiyorum. Şöyle. Şuraya bir dondurma lazım olmayacak ama atalım. Şurada büyük koruyucunun özelliği erken oldu ama her şey içindeyken basmak istedim. Şuraya bir iyileştirme.
Şu anlık savaş çok iyi gidiyor bizim açımızdan. Efsane ilerliyor şu an. Şuraya bir dondurma. Çok iyi bir dondurma. Şuraya bir iyileştirme atacağım arkadaşlar. Bir tane daha oraya iyileştirme atmaya karar verdim. Evet ya, burada çok rahat bir 3 yıldız alıyoruz. Çok ama çok rahat bir 3 yıldız. Şöyle şöyle attığım büyücüleri. Orada iki tane dev bomba. Riskli kraliçenin özelliğini de basayım arkadaşlar. Evet işte bu yani arkadaşlar. Hani zamanı ayarlarsanız bu ve kraliçeyi istediğiniz yere sokarsınız. Hibrit saldırısı bu. Kesin üçlüyorsunuz ya. Çok seviyorum orada ama bundan önceki savaşta üçleyemedik. Orada da benim dalgınlığıma geldi. Zaman çok, kraliçe yürüyüşünü gerçekten çok aşırı uzattım. Bu birinci saldırıda ama iyi. İyi. Benden yani arkadaşlar biz şu an 5 saldırı hakkımızı kullandık. Bize 4. sıra bana bir saldırı yaptı en aşağı ve alamadı. Tek kral ile girdi. Ben klan kalelerini doldurmuştum zaten. Bebeciler orada aldı. Yani şöyle arkadaşlar, bu beni yani beni üçlerse klan savaşı onların. Ama üçleyemezse kesinlikle klan savaşı bizim yani. Benim köyde full arkadaşlar. Savunmaları açısından full. Hero'larda sadece kral kaldı. İnşallah bakalım. İnşallah olur diyorum. Bu videoya like atmayı, aşağıdan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like'ınızı ve yorumunuzu da alırım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.